Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzeller güzeli Özge Yağız'dan röportaj geliyor. 10 Mayıs Pazartesi günü röportajında izleyicileriyle buluşacak. Özge Yağız merak edilen sorulara cevap verecek. Çok eğlenceli bir röportaj olacağını bekliyoruz. Merak ettiklerimizi Özge Yağız'ın kendi ağzından duyacağız. Özge Yağız'ın bu röportajını kanalımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin en güzel resimlerini sizler için hazırlayıp sunmaktayım. Yılın en iyi çifti olarak da seçilen ünlü ve güzel oyuncular birlikteliğini ve birbirini çok sevdiğini gösteren karelerle karşımızdalar. Bu güzel çift ile ilgili gelişen haberleri ve yeni paylaşımlarını kanalımdan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.